Şu an yeni başladı. Şimdi ben çıkarım, Çınar abiye anons ederim. Anlatabiliyor muyum? Ben buradayken Çınar abi konuşur.
Siz, sizin konuşmanızdan sonra o zaman Çınar Bey'i alacağız.
Hayır, sen beni çağır, ben çıkarım, ben Çınar abi anons ederim, bağlanır.
Tamam.
Sonra
Biraz daha bekliyorum değil mi?
tamam, tamam.
Siz ilksiniz değil mi?
Yani Çınar abi ben, ben anons ederim.
Tamam, onu ben Siz ilksiniz.
Sayın Dekanım, Sayın Başkanlarım, Sayın Başhekimim, Sayın Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürüm, Sayın Başhekim Yardımcılarım, Sayın Müdürlerim, Sayın Müdür Yardımcılarım, Sayın Hocalarım ve kıymetli misafirlerimiz. Enine boyuna kronik yara sempozyumumuza hepiniz hoş geldiniz. Sempozyum programımıza geçmeden önce sizleri Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları, ayrıca deprem nedeniyle hayatını kaybeden değerli sağlık çalışanlarımız ve vatandaşlarımız anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere hastanemiz Sto ve Yara, Stoma ve Yara Bakım Birimi Sorumlu Hekimi Sayın Doçent Doktor Ahmet Deniz Uçar'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın abilerim, değerli büyüklerim, değerli meslektaşlarım, e, varsa aramızda sektörün temsilcileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İzmir'de Bozyaka Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kronik yara tedavisi olarak ben ve ekibim, hekim, hemşire arkadaşlarımızla, hocalarımızla birlikte e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnsanların yaralarına derman olmaya çalışıyoruz. Ama bunu tüm Türkiye çapında yaygınlaştırmaya, kurumsallaştırmaya çalışan Sağlık Bakanlığı Kronik Yara Koordinatörü de olan hocam e, Ahmet Çınar Yaslı e, aramıza katılamadı rahatsızlığından dolayı ama şimdi bir bağlanıp size bir selamlarını iletecek. Kendisini bir dinleyelim isterseniz. Buyurun abi, söz sizde.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Deniz Hoca'nın bahsettiği gibi rahatsızlığım nedeniyle aranızda değilim ama Deniz buralarda beni sevdiğinden mi davet ediyor, sevmediğinden mi bilmiyorum. İçimde bir şeyler kopuyor o salonda olamamanın, programa baktım, o konuşmalara katılamamanın, soru soramamanın, tartışmaları dinleyememenin acısı içimde. Şimdi bireysel başarılar, toplum... Geliyor mu sesim Deniz'in, sıkıntı var mı?
Geliyor geliyor abi. Hiçbir sıkıntı yok. Salonu şöyle görmek isterseniz. Bilmiyorum, görüyor musun?
O tanıdık yüzler, çok çok tanıdık yüzler.
Evet. Ses gitti.
Yok yok, ses
Bundan mı? Yok.
ondan olabilir. Aynen onun için.
Yok.
Ondan değil. Kendi, kendi mikrofonundan olabilir.
Bir saniye. Abi beni duyuyor musunuz?
Hocam bizim ses gidiyor mu?
Bizim sesimiz size geliyor mu?
Onun sesi gelmiyor.
Sizin sesiniz kesildi de.
Yani ben
Heh.
Heh, sizden o karşıdan hocam.
Abi sesiniz bir kesildi, bir daha konuşur musunuz?
Kendinden hocam galiba şey yapıyor, oynatıyor bir şey.
Biraz geliyor ama çok az geliyor.
Bizde hiçbir şey dokunmadık hocam, açık her şey.
Bir daha bir konuşun.
Kendi mikrofonuyla bir bak.
Galiba sizin mikrofonunuzda bir sorun mu var abi? Bir saniye, bir saniye abi, bir saniye.
Bizde bir şey yok gözüküyor hocam.
Ona, ona dokundum ondan mı oldu abi? Ama bizim sesimizi götür. Onunla alakalı olacağını sanmıyorum.
Yani aynen. Zaten şey yok. Kablo yani kablo bir şey değil.
Bir daha bir bağlanın isterseniz. Uzun sürer mi?
Tekrar alalım yani olur.
Bir saniye bekleyin. Hı hı.
Tamam. Söyleyin isterseniz.
Abi şimdi size tekrar bağlanacağız biz.